Arkadaşlar şu an bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ben Clash Royale oynuyordum. Ama çok da uzun süre oynamıyordum yani. Bir iki üç aydır falan oynuyorum. İyi oynuyor muyum? Hayır, iyi oynamıyorum. Yani kendime göre ben iyi oynamıyorum. Taktik oyunlarında çok kötüyüm ben. Şöyle biliyormuşum ki ben bunu. İyi, altıncı seviye. Bu kaç seviye? Kral Kulesi. Bununla birlikte mi artıyor yoksa biz galiba bununla birlikte şey bununla birlikte artıyor. Neyse. Sesi kısayım biraz. Böyle kalsın. Ne? Dur, Pass Royale. Bir şey çıkmadı. Inferno Kulesi'ni ne yapayım ben? Kullanmıyorum ki ben Inferno'yu. Almış mıyım lan ben bunları? Ya ye yeni Pass Royale mi geldi? Yeni Pass Royale mi geldi? Anlamadım ki. Kaç T L'dir lan? Hepsi mi beş yüz yetmiş dokuz T L yoksa önceden daha mı azdı? iki üç ay, aydır oynuyorum dediğimde biraz oynadım. Ondan sonra bıraktım. Ondan sonra devam ettim. Benim P K atacağım. P K'yı da parayla aldım. P K benim en sevdiğim karakter o, o yüzden. Ne atsam lan? Bu P K. Ah. At. Ye. Ye, güzel. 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 Ama internetim gitti. Ama hayır ya. Tamam. O öldürdü. Güzel. Güzel. Lan. Dur dur şey var. Şunu kullan önce bir.
Kul- kullan. Ha, internetim gitti. Benim internetim çok sorun. Ya şimdi videoyu akşam çekiyorum. O yüzden kötü de olabilir internetim de. Lan ne ara geldi? O internet. Yok ben kaybettim internet. İnternet çok sorun. Ya internet iyi olsa An yetmek yok. Hayır. Aha çok güzel. Bir tane şöyle yandan barbarları atacağım. Birisi gelirse diye bunu kullanacağım. Koç başını buraya kullanacağım ben. Eğer ölselerdi barbarlar büyük ihtimalle ben okları kullanacaktım. Ortadan koyuyorum direkt. İnternetim gitti sandım bir anda. Gitseydi yemin ederim hayatımın en acı verici anı olurdu. Savaş savaşın bitmesine. Ani ölümde şey oluyordu galiba. Kalelerimizin canı hayvan gibi azalıyordu değil mi? Bakayım. Yok. Ben mi kazandım? Karşı takım mı? Ne oluyor? He ben kazanmışım. Ben kazanmış. Keşke şu direkt Kral Kulesi'nde yıksaydım da üç kupan yani üç kraliyet tacının hepsini alsaydım. Kraliyet tacı mı nedir bilmiyorum. Neyse ben bir sonraki oyuna başlayayım geliyorum. Ah. No, I'm the best. No, I'm the best bro. Adam goblin fıçısı fırlatıyor. Yapma. Lan vurma. Yo yani adamım. <laughs> I'm the best. I am the best. Ve bunu kullanacağım mecbur. Bu arada şeyi o yan şeyi yani neydi? Evet şeyi bil unuttum. Ben neden yan tarafa koymamışım? Yan taraf boştu. Hayır, hayır, hayır. Mini pekka olmasa boşa gitti. Hayır, hayır. Son vuruşu yapsaydım buraya koç başı koyacaktım.
Aha. Lan neden barbarları atmadı? Ha, internetim yok benim. Hadi, hadi yeneceğim. Hadi yen. Yendim, yendim, yendim. Üç kupanın hepsini de aldım. Ben neden kupa dedim? Kraliyet tac. Neydi bunun adı? İnternetim çok kötü benim. Ne oluyor ya? Böyle bir şey mi vardı? Ben yeni fark ettim lan bunu. Buradan bakıyor diyor. Neyse. Renk mi ayarlayabiliyoruz? Hiçbir şey yok ki. Yedi tanenin hepsini kullanıyorum. Genelde oyundan sonra ben şey derim. Bravo ya da iyi oyundu derim. Ben basit bir adamım. Rakibi yener, centilmen bir şekilde iyi oyunu der. Ve tekrardan bir sonraki maçıma başlarım. Hadi aha. Koçbaşı vursaydı büyük ihtimalle hayvan gibi can giderdi. Bakalım kim? Babası aldı. Babasını öldüren. Ne? Ne diyecektim lan ben? Çocuğunu öldüren baba. Cani herif. Vah. Koçbaşı kullanıyorum. Barbarlar. Yedi tane barbar ölmüş öldü böylece. Yedi barbar eşittir. Yedi barbar neye eşittir? Aklıma gelmezdi ki hiçbir şey. Ay internetime ne oluyor benim? E yok bana ben e, internetim böyle olmaya devam ederse ben kaybettim. Ay yok, ay yok. Bir kişi öldürmüşüm şükür. Ne diyor oğlum? Pekka neden vurdun da mini, yani mini Pekka neden vurdun da öyle diyor? Oğlum şey hayırdır lan. Ya yok yenemem. Adam iyi oynuyor. Ne koysam? Barbarlar koyacağım. Be bala. Aa, koçbaşı geldi karşı tarafa da bunu koyacağım o zaman. Aha. Ne oluyor? Vurma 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 vurma. Ya vurma vurma. Ben bunu basarım ki.
Ben basarım ki bunu da. Hadi. Canı bir gram daha kaldı mı ben şeyi basacağım. Ya oğlum hadi. Yok yendim. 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 Ama adam da iki tane şey almış. İki tane kupa almış. Hiç bir işe yarıyor mu? Bravo. Yani. Adam çıktıysa gideceğiz, şunu başayım gideyim. Başayım ne oğlum? Türkçe konuşmayı unuttum ben ya. Gerçi Türkçe konuşmayı unuttum diyenler yine Türkçe konuşmuş olmuyor mu? Hem unutuyor hem unutmuyor. Bu nasıl bir şey abi, ben anlamadım. sekizinci saatim ve hala buradayım. Ya benim internetim neden bu kadar kötü ya? Artık önceki ödüller. Oha. Abi bunu bana yapma. yüz altmış sekiz T L. Yemin ederim şu ortadaki şey simgesi var ya, internet yok. Oo, nefret ediyorum bu simgeden, yemin ederim. Simge dediğimde simge adlı insanlara demiyorum. Dostum. E, internetim bu kadar kötü işte. Bir kasayı bile açamıyorum ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Yarım saattir sadece bu sesi dinliyorum ya. Dur bir interneti aç kapı yapayım, umarım olur. Ben interneti aç kapı yapmadan önce bu oldu demek ki. Demek ki aklıma bir şey gelmedi. Siz söyler misiniz orada ne diyecektim ben? Ya siz nereden bilesiniz? Oha. Şövalyeyi koysam mı la? Şövalye. Hı hı. Ne oluyor?
Neyi kullanacağım? Bunu kullanıyorum ha. Nereye koysam? Abi şu top hiçbir işe yaramıyor ya. Bu arada illa şeyle oynamanız gerekiyor. Ok ve ateş topu. İptal et çünkü ben bu internetle bu rakip e, yani bu internetle karşıdaki rakiple oynarsam büyük ihtimalle rakip daha ben burada ne olduğunu anlamadan yener dedim de teşekkürler değil. Sağ ol kardeşim. O şansı keşke kendine dileseydin çünkü büyük ihtimalle seni çok ağır şekilde yeneceğim ve bir crybaby gibi ağlayacaksın adım. Hadi hadi aha. Sorun etme dostum, yeneceğim seni. Şunu şey atacağım büyük ihtimalle. Minyon diyecektim attı, evet. Oğlum adamlar da sadece minyon atabiliyor çünkü havadan saldırmak onlara göre en iyi şey. Ve şimdi adam dev atacak. Nasıl? Ha. Sayılıyor mu? Ben çünkü az önce şimdi dedim. Dev atacağını biliyordum. Çünkü bu taraf boştu. Karışmayın lan Pekka abimize. Oğlum ne oluyor? Mini Pekka. Hüseyin Bolt mu? O hız ne? Bu iş. Şövalyeye atıyorum valla. Günah gitti benden. Günah benden gitti. Aha iki x Barbara atıyorum. Şey yedi tane iksir oldu mu? Lan dur. Bunu neyle oyalayabiliriz? Bununla. Öldürmesi için de buraya ne atacağım? Mini Pekka. Onların bir kısmını yok etmek için içinde içinde ya söyleyemiyorum. Onların bir kısmını yok etmek için de bunları atacağım. O kadar stresliyim ki şu anda.
Neyi atsam? Bunu attım. Oklar. Oklar. Ateş topu. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, yeneceğim. Yeneceğim, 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 yeneceğim. Yendim, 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 yendim. Yendim, yendim. Ay. Bu yemin ederim mutlu oldum ya. Öyle bir savunma yaptım ki. <laughs> Ay. Helal olsun diyeyim bana. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitti. Ya ayarlardan kapatamıyor muyum? Ayarlar. Neyse. Arkadaşlar bu video bitti. Bu video burada bitti yani. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani başka diyebileceğim ne var? Bilmiyorum ki. Kredi kartınızın önlü arkalı numara